Şehrimizin kırsal mahallelerinde, merkez mahallelerinde bütçemiz ölçüsünde, imkanlarımız ölçüsünde hem devletimizin hem de yerel yönetimlerimizin imkanlarıyla bir hizmet çalışma yılı başlattık ve çoğunuzun da şahit olduğu gibi şehrimizin caddelerinde, sokaklarında değişimler başladı. Bunlarla ilgili kanaatleriniz nedir? Çünkü sizler çok önemli ve kutsal bir görev ifa ediyorsunuz. Bunu hakkıyla, doğru kaynaktan, objektif haber yapan siz çok değerli basın mensubu arkadaşlara ifade etmek istiyorum. Halkla idareciler arasında aslında herhangi bir bağ veya bir köprüye gerek olmaması gerekiyor benim yönetim anlayışımda, ama şu an günümüzde bu köprü görevini siz yapıyorsunuz. Ben göreve geldiğim günden beri sizlerin zaten çoğuyla yakın bir şekilde çalışıyoruz. Yaptığımız işleri, projeleri sizlerle paylaşarak kamuoyuna duyuruyoruz. En çok mutlu olduğum veya en çok yapmaktan tatmin olduğum muhtaç aileleri ziyaret beni en çok mutlu eden ve en çok tatmin olduğum diyeyim çalışmalarımız. Kırsal mahallelerimizde ve merkez mahallelerimizde öyle durumlara şahit oluyoruz ki bazen yediğimiz lokmalar dahi boğazımıza kilitleniyor. İnşallah sosyal devlet olmanın gereği hepsine ulaşmaya çalışıyoruz. Birçoğunu ben yayınlatmıyorum bile. Birçoğunu arkadaşlar hani haberleştirmeyin diyoruz ama bazılarını da devlet olarak onların yanında olduğumuzu ifade etme adına arkadaşlara gönderiyoruz. Onlarla beraber olduğumuzu ve ziyaretlerine gitmemiz gerektiğini ve gideceğimizi ifade etmek için. Yaşlılarımızı ziyaret ediyoruz. Esnafımızı bilmiyorum, belki çoğunuz haberdardır. Her hafta işe gitmeden önce bir esnaf, bir sokağa gitmek istiyorum. Orada o sokağın bütün esnaflarını toplayıp orada yapacağımız veya yapmamız gereken yatırımların ne olduğunu bizzat onlardan duymak istiyorum. Ben idareciyim veya yetki bende ya da ilgili müdür arkadaşlar bir işi yaptılar ama geri dönüşüm yok şeklinde bir anlayış bende yok. Yönetişim dediğimiz kime hizmet edeceksek, kim bizim hedef kitlemizse onlardan hem geri dönüşüm hem de onların fikir ve önerilerine göre hizmet üretmek bence en doğru olanı. Bunu yapmaya çalışıyorum.
Yaptığımız işleri gidip yerinde kontrol etmeye çalışıyoruz ki yine hatalarımız olacak, yine eksiklerimiz olacak. Ama ben bunu mümkün oldukça en aza indirmeye çalışıyorum. İlgili arkadaşlar, siz nasılsanız sizin altınızda veya daire amiri, daire müdürü olan arkadaşlarınız da aynı o şekilde olmaya çalışıyor. Ben eksiklerimizin olduğunun da çok büyük bir şekilde farkındayım. Ama emin olun çabalıyoruz, iyi şeyler üretmeye, iyi şeyler yapmaya çabalıyoruz. Her hafta gençlerle buluşmaya çalışıyorum. Liseden veya herhangi bir işi olmayan üniversiteden veya Kızılay, Kızılay ya da ve benzeri sivil toplum kuruluşu olan gençlerle bir araya gel- gelmeye çalışıyoruz. Üstadımızın çok büyük tecrübeleri var. Onun da aynı şekilde bizden ayrı bir şekilde gençlerle bir araya gelmesini önemsiyorum ve kendisine de her seferinde tavsiye ediyorum. Köylerimizi ziyaret etmeye çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlarımız, özellikle biz belki uyurken bizim çöplerimizi toplayan, bizim en sıkıntılı, en problemli işlerimizi yapmaya çalışan çok değerli çalışma arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu hissettirmek için onlarla ilgili gerekli düzenlemeleri, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Onların yanında olduğumuzu onlara hissettirmeye çalışıyoruz. Ve bir şeyi size ifade etmek istiyorum. Ben devletin mülki idare amiriyim. Herkese eşit derecede yakınız. Biz herkesin burada kaymakamıyız, herkesin belediye başkanıyız. Şiddete bulaşmayan herkes bizim kardeşimiz ve başımızın üstünde yeri var. Projelerimizin, bu benim demin söylediğim herkese eşit mesafede olma, hem inandığım ve hayatım boyunca da uygulamaya çalışacağım bir gerçek. Zaten birçoğunuz beni yakından tanıyordur. O konuda başladığım gün de aynısını söyledim. İnşallah veda ettiğimde de aynısını söyleyeceğim. Projeler sizlerle beraber kamuoyuna duyurduk. Birçoğunu başlattık. Birçoğunun ihalesi bitti. Bazı arkadaşlarımız şu şehirde olan bazı değişimlerde de neden bu kadar zamansız oldu diye eleştirilerde bulunuyor. Hepiniz takdir edersiniz ki bunun bir ihale süreci var. Öyle kafamıza göre sen yarın başla, bir hafta sonra başla, şimdi tatil, şimdi başla diyemiyoruz. O yüzden bizi hoş görmenizi, vatandaşlarımızın, esnaflarımızın da yaptığımız ufak tefek hataları veya zamanı hiç onlara uymuyorsa dahi bizleri hoş görmelerini bekliyoruz. Bu sene yarım kalan projelerimiz hemen Nisan ayında inşaat mevsimiyle beraber başlayacak ve çok kısa bir sürede bitirmeyi planlıyoruz. Dokunmadığımız hiçbir sokak, hiçbir cadde, hiçbir alan olmamasını hayal ediyorum ve arkadaşlarımızla da bu amaçla çalışıyoruz. Biz genel olarak bu çalışmaları ki hepinizi takdir ettiği gibi merkezde ve kırsalda tek tek ismini saymama da gerek yok. Hepiniz yani basında bu işi haberleştiren arkadaşlar zaten yakinen biliyor. Yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız inşallah.